İnsanların seslerini kaydedebilme ve uzaklara iletebilme istekleri ses teknolojisinin sürekli gelişmesini sağlamıştır. Ses teknolojisindeki gelişmeler 1876 yılında Alexander Graham Bell tarafından telefonun icadı ile başlamıştır. Sesin kaydedilmesiyle ilgili icat ise 1877 yılında Thomas Edison'ın fonografı icat etmesiyle başlamıştır. Fonograf sesi kaydederek dinleme imkanı sağlamıştır. Tarihte fonograf ile ilk kaydedilmiş sesi birlikte dinleyelim.
Mary had a little lamb whose fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, but now the lamb is dead. But it still goes to school with her between two chunks of bread.
Marconi önce radyoyu icat etmiş, daha sonra radyo dalgalarının havada iletilmesini sağlayarak telsizi icat etmiştir. Alman bilim adamı Emil Berliner tarafından gramofon icat edilmiş, plaklar üzerine kaydedilen ses gramofondan dinlenmiştir. Kaset çaların icadı ile ses teknolojisi büyük bir gelişme göstermiştir. Özel bir manyetik bant içine kaydedilen ses, kaset çalar içinde bulunan mekanizmaya yerleştirildiğinde düzenli olarak sesi dışarı iletmiştir.
Seninki hülya, benimki rüya. Ders çıkışında okulun kapısında dikil ha. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Görüntü ve sesin birleştirilerek kullanılması video kameraların icadı ile başlamıştır. Kameralar hem sesi hem de görüntüyü kaydetmektedir.
Evet, bugün bir masalım var sizin için.
Taşınabilir ve kullanımı daha pratik olan CD ve DVD'ler uzun bir süre kullanıcılara kolaylık sağlamıştır. CD ve DVD teknolojisi yerini günümüz teknolojisi olan USB belleklere, MP3 ve MP4 çalarlara bırakmıştır. Artık ses ve görüntüyle ilgili ihtiyaçların hepsine cep telefonu ve tabletler sayesinde kolayca ulaşabilmekteyiz.